Cumhuriyetimizin temel nitelikleri anayasanın ikinci maddesinde tanımlanmıştır. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Hukuk devleti ise yasama, yürütme ve yargı organlarının anayasa ile bağlı olduğu devlettir. Bağımsız ve tarafsız yargının olmadığı, Anayasa Mahkemesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının tanınmadığı, hukuka saygının olmadığı bir ülkede hukuk devletinden de demokrasiden de söz edilemez. Anayasanın 153.6 maddesine göre Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlandığı bu günlerde Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmayarak hukukun üstünlüğü ayaklar altına alınmıştır. Anayasa Mahkemesi 27.10.2023 tarihinde resmi gazetede yayımlanan kararı ile Hatay Milletvekili ve baromuzun üyesi Avukat Şerafettin Can Atalay'ın seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı ile kişi hürriyeti ve güvenliği haklarının ihlal edildiğine karar vermiştir. Bu husus Anayasa Mahkemesi kararında kararın bir örneğinin hak ihlallerinin ortadan kaldırılması için başvurucunun yeniden yargılanmasına başlanması, mahkumiyet hükmünün infazının durdurulması, ceza infaz kurumundan tahliyesinin sağlanması ve yeniden yapılacak yargılamada durma kararı verilmesi şeklindeki işlemlerin yerine getirilmesi için İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesini denilerek açıkça belirtilmiştir. Yargılama süreçlerinde yaşanan hukuksuzluklar silsilesine Anayasa Mahkemesi kararına uyulmayarak bir yenisi daha eklenmiştir. İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararından sonra görevli olan mahkemedir. Bu husus kararda açıkça belirtilmiştir. Can Atalay, Anayasa Mahkemesi kararı doğrultusunda ihlalin sonuçları ortadan kaldırılarak derhal tahliye edilmelidir. Aksi durum hürriyeti tahdit ve görevi kötüye kullanma suçlarını oluşturur. Buna karşın İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı imzası ile dosya Yargıtay'a gönderilmiştir. Ayrıca Ağır Ceza Mahkemeleri heyet halinde karar verir. Sadece başkanın imzası ile böyle bir karar verilemez. İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi'nin yok hükmünde olan kararından dönülerek anayasal yükümlülüğünü ivedilikle yerine getirmesi gerekmektedir.
İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi daha önce Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu Enis Berberoğlu kararı doğrultusunda tespit edilen hak ihlallerinin ortadan kaldırılması için başvurucunun yeniden yargılanmasına başlamış, mahkumiyet hükmünün infazını durdurmuş ve ceza infaz kurumundan tahliyesini sağlamıştır. Aynı süreç Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu Can Atalay kararı için de işlemelidir. Hak ihlali sona erdirilmeyip tahliye sağlanmadığından baromuz tarafından Hakimler Savcılar Kurulu'na İstanbul 13 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı hakkında görev suçu ve meşru vasıtaları kullanmak suretiyle hürriyeti tahdit nedeniyle şikayette bulunulmuştur. Yargının taraflı ve bağımlı olmasının yeni bir örneğinin yaşanıyor olması, Anayasa Mahkemesi'nin yoruma açık olmayan hak ihlali ve bu ihlalin giderilmesine ilişkin kararının uygulanmaması karşısında üyemiz Can Atalay için sesimizi yükseltmek ve hukuk devletine saygı demek için buradayız. Yargı kurumlarını hukuk devletine bağlı olmaya ve saygı duymaya davet ediyoruz.
Değerli basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, bugün burada Şerafettin Can Atalay'ın haksız ve hukuksuz olarak hala cezaevinde tutuluyor olması nedeniyle bulunmaktayız. Türkiye Barolar Birliği ve başta İstanbul Barosu olmak üzere barolarımız tutukluluğun ilk gününden itibaren ve milletvekili seçildikten sonra da hak ihlalleri ortaya çıkmasıyla birlikte burada kendi barolarının önünde defalarca açıklama yaptılar. En son olarak da Anayasa Mahkemesi önünde bir aradaydık ve orada sesimizi Anayasa Mahkemesi'ne duyurmaya çalıştık. Demek ki Anayasa Mahkemesi'nin binasının duvarları ince. Demek ki orada hakimlerin koridorlarında kilitli kapılar yok. Orada sesimiz duyuldu ve Anayasa Mahkemesi üyeleri tam da bağlı oldukları anayasaya uygun olarak bir karar verdiler. Hak ihlali kararı verdiler. Ama Çağlayan Adliyesi yapılırken duvarları herhalde kalın yapılmış. Koridorları kapatılmış, güvenlik görevlilerinden başka kimsenin giremediği alanlar yaratılmış. Ve hakimlerimiz sağır, hakimlerimiz duymaz olmuş. Ve Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi biz günlerce mahkemeden Anayasa Mahkemesi kararı çerçevesinde sadece hükmünü vermesini ve tahliye kararını vermesini beklerken hiç karar vermeden, yani mahkeme heyet toplanmadan o 3-4 günün ardından hiç karar vermeden dosyayı Yargıtay'a sevk etmiş olması, kendisini bir havale makamı olarak görmesini kabul etmemiz mümkün değildir.
Elbette hukuksuzluklar ne Can Atalay'la başladı ne de onunla bitecek. Ama bizler hak savunucuları dün olduğu gibi bugün de ve yarın da bu hakkı savunur hale geleceğiz. Dinçer neydi dün gözaltına alındı? Efendim?
Tolga Şardan.
Evet, Tolga Şardan tutuklandı. Hüda Kaya tutuklandı. Dinçer Gökçe gözaltına alındı. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamalarında bize göre son derece doğru ve Cumhuriyet'in temel niteliklerini öven ve Cumhuriyet'in 100. yılını yok sayan anlayışa karşı çıkan Emine öğretmenimiz de yine adli kontrolle serbest bırakıldı. Bütün bunlar aslında toplumda yaratılmak istenen iklimi, korku iklimini açıkça ortaya koymaktadır. Biz barolar bütün bu hukuksuzluklara karşı duracağız ama Can Atalay kararı Enis Berberoğlu'nun milletvekili olmasıyla vücut bulan bir emsal kararla birlikte yine Ergenekon ve Balyoz davalarında da iade-i muhakeme kararları, Anayasa Mahkemesi kararları çerçevesinde yerel mahkemelerce alınan yargılanmanın yenilenmesi kararlarıyla tahliyeleri hep birlikte yaşamıştık. Anayasa elbette yasaların üstünde ve herkes ona uygun davranacak. Anayasa Mahkemesi kararları evet bazen hemen uygulanmayabilir ama o da kararda geçer. Uygulama tarihi, yürürlük tarihi daha ileri belirtilir. Oysa bu karar derhal uygulanması gereken bir karardır. Eğer yasa koyucu isteseydi Can Atalay'ın sevk edildiği ve mahkum edildiği hüküm madde Türk Ceza Kanunu'ndan çıkarılsaydı, yani yasamanın iradesi suç olmaktan çıkarsaydı eylemi, Can Atalay bugün serbestti. Yasama kurumunun ve yürütmenin nedense yargının verdiği bu hak ihlali ve tahliye kararlarını uygulamama gibi bir pratiği gelişiyor. Kendisi kaldırdığında, ki bunu daha birkaç ay önce infaz affında yaşadık. Yine 2020 yılının Nisan ayında, yine 2016 yılında çıkarılan infaz affında yaşadık. Cezaevi kapıları ardına kadar açıldı. Binlerce tutuklu hükümlü dışarıya çıkarıldı. Ama Anayasa Mahkemesi anayasaya uygun bir karar verdi ve hak ihlalini tespit etti diye gerek Sayın Adalet Bakanı'nca eleştirildi, gerek hükümet çevrelerince eleştirildi ve birkaç günlük müzakerelerin ardından İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi de dosyayı havale etmekle yetindi. Can Atalay bugün gerçek anlamda hukuksuz olarak içeride tutulmaktadır. Mahkumiyeti hükümsüzdür, hukuksuzdur. Bunu eleştiririz. Bu bizim eleştiri hakkımızdır. Ama olay artık eleştiri noktasını geçmiştir. Bir mahkeme kararını uygulamama noktasına ve suç işleme noktasına gelmiştir. Bunu bugün kınıyoruz ve Can Atalay serbest kalana, benzerlerine hak ihlalleri devam ettiği sürece de biz bu Konuşmaları yapmaya ve ilgililer hakkında da suç duyurusunda bulunmaya devam edeceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.